Onun dışında hep düşünceliydin. Şimdi de öylesin işte.
O senin hüsnü kuruntun.
Tatil bitti ya, sorun çıkartmaya başlar yine.
Ne var hadi söyle, neye sıkılıyor canın?
Yorgunum taklım. Başka bir şey yok. Tatilde yordunuz beni. Yarın işe gidip dinleneceğim. Yatarken kapıyı kapatmayı unutma.
Biraz oturacağım balkonda. Boğaz'ı özlemişim. Baksana yine ışıl ışıl.
Oh, gece sefası mı yapacağız?
Şu boğazın güzelliği hiçbir yerde yok.
Biri mi geldi?
Sarkma, Beşir çöp atıp dönmüştür.
Eve dönmek güzel.
Gerçekten öyle. Yaşlanıyorum galiba. <laughs>
Hamur mayalayayım bari. Sabah poğaça yaparız çocuklara.
Kolay gelsin.
Akşam şerifler hayırlı olsun.
Biraz daha gecikseydiniz sabah şerifler hayırlı olacaktı. Nerede kaldınız?
Film uzunmuş, ne yapalım? Bitmek bilmedi bir türlü.
Dublaj da edilmemiş üstüne yazılar da bile zırt bir geceydi, okuyamadım. <laughs> Sinir oldum vallahi. Nesrin anlatmasaydı hiçbir şey anlamayacaktım. Bak şimdi bir adam vardı. Ha böyle bir suratsız bir suratsız. Aynı ha bu uşak gibi.
Allah Allah, bırak şimdi film anlatmayı. Adnan Beyler döndü.
Aa, ne zaman?
Oldu biraz.
Eyvah, beni sordular mı?
Yorgunlardı. Hepsi çıktı yattı.
Aman iyi.
Hem de çok iyi. Geldiklerine göre artık ha bu nişan düğün işini bir konuşalım. Bakalım ne diyecek.
Hah, o dediğini dedi. Siz verin kararınızı, tarih belirleyin, adamı zırt pırt rahatsız etmeyin.
Ova tanışmadan olur mu? Büyük çiğnenmez. Biz öyle terbiye gördük. Sen bir randevu ayarla da ben bir konuşayım bakayım.
Tamam tamam. Hadi geç oldu artık.
Biliyorum ve gidiyorum. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler, iyi geceler.
Sana da iyi geceler somurtuk delikanlı. Oy güldürdüm onu. <laughs>
Hadi ben seni geçireyim hadi.
Zıpır zıpır. Bakma sen buna.
Bakmıyorum zaten. Hadi ben de yatıyorum artık. İyi geceler.
Güle güle yavrum, iyi geceler evladım.
İyi geceler oğlum.
Hadi serin oldu artık, girin içeri.
Bir ay kökte, bir ay yerde. Hangisine bakacağımı şaşırdım vallahi. Yerdeki daha güzel. Hiç tarılmasın kökteki. Vay Adnan Bey.
<laughs> Rıza Kaptan.
Hoş geldiniz ya. Nerelerdesiniz? Gözlerimiz yollarda kaldı ya.
Şşt, sus, sululuk etme.
Ona ne oluyorsa.
Ha o bizim işi konuşsak ya.
Rıza sus.
Tamam konuşuruz.
Allah rahatlık versin. Şansa bak. Onlar oradayken bir öpücük de alamam yanaktan.
Aa, git bedeli. Hadi, hadi yürü.
Hadi biz de girelim artık. Geç oldu, yatın artık.
Yarın sabah kimse eylemesin beni. Öğlene kadar uyuyacağım.
<laughs> Ben de yarın Matmazel'e gideceğim baba.
Aa ben de.
Hani uyuyacaktın?
Bir tek Matmazel için feda ederim uykumu.
Çok mu özledin?
Çok.
Tembih ettim bizimkilere, söylemeyecekler geldiğimizi. Sürpriz yapacağım.
Ne sevinir.
Bence de.
Hadi iyi geceler taklım.
İyi geceler.
Beni almadan gitme.
Tamam.
Uyuyakalırsam uyandır.
Ya tamam hadi. Aa.
Bonjour, Madame Rose. Comment allez-vous ce matin? Et vous, monsieur? Vous êtes très élégant aujourd'hui.
Sürpriz!
Aa! <laughs> Ay inanmıyorum. <laughs> Canım. <laughs> Hem de nasıl?
Şaşırdınız mı?
Ay gerçekten sürpriz oldu. Yarın gelecektiniz hani?
Program değişti. Dün gece geldik.
Ay heyecanlandım. <laughs>
Sizi çok özledim.
Ya ben? Nihal, dur bakayım. Tatil yaramış sana, daha da güzelleşmişsin.
Teşekkürler.
Ben?
Senin boyun uzamış. <laughs>
Teşekkürler.
Vallahi tatilde ne oldu bilmiyorum ama şu an uzadı işte.
Hadi hadi geçin. Beşir, gel sen de.
Yok, ben şunu verip gidecektim.
Ne bu?
Şayeste Hanım börekli poğaça yolladı.
Oo, ben de limonata yapmıştım. Hadi Beşir, gir içeri.
Ya gel işte, oyun bozanlık etme.
Unutmamış beni bak.
Unutur mu benim oğlum? Ne akıllıdır sen bilmiyorsun.
Doruk, aşkım, teyzesinin yakışıklısı.
Anlat, nasıldı?
Tatil işte. Deniz, güneş, uyku, bol bol yemek.
Kilo almamışsın.
Ben senin için aynı şeyi söyleyemeyeceğim.
Sorma. Bu seferki bayağı hızlı büyüyor. Çok zorlandım sıcaklarda.
Şikayet etme, ne güzel genç yaşta iki çocuk sahibi oluyorsun. Kardeş gibi olacaksınız.
E hadi o zaman. Ben de yeğenimi sevmek istiyorum.
Mm-mm.
Neden peki? Evliliğin oturdu ne güzel. Adnan da istiyor. Tam zamanı.
Benim için daha çok erken, uğraşamam. Sen her sene doğuruyorsun ya bir tane, yeter.
Sen böyle konuşunca anneme benziyorsun. Korkuyorum vallahi.
O da geliyor bu akşam.
Konuştunuz mu?
Sabah mesaj çekmiş, uçağa biniyorum, telefonumu kapatıyorum diye. Havadadır şimdi.
Gelsin bakalım. Merak ediyorum maceralarını.
Ben de. Ne oldu canım, ne istiyorsun?
Uykusu geldi. Artık ablası uyutsun da. Biz de rahat rahat içelim kahvelerimizi.
Alo.
Canım yeni aldım mesajını.
Telefonunu niye kapattın?
Kapatmadım ben. Sabah koşarken arabada bırakmışım kapalı otoparkta. Oradan çekmedi herhalde, mesaja düştü.
Tamam. Ben de bir yaramazlık yapıyorsun zannettim.
<laughs> Bak şimdi. Tamamen masumum. Döndünüz he?
Evet. Sen de gel artık, çok özledim.
Ben biraz daha kalacağım galiba. Yani kalmak zorundayım. 2 hafta falan.
2 hafta mı? Neden?
Arkadaşlarla bir işe kalkıştık burada. Şirket kuruyoruz, dur bakalım.
Ne diyorsun sen, saçmalama.
Neyse neyse, boş ver şimdi bunu. Gelince anlatırım. Esas ben sana başka bir şey söyleyeceğim. İnternetten bir yer buldum.
Ne için?
Gözlerden uzak, baş başa kalabileceğimiz bir yer. Şehre hem uzak hem yakın, çok şirin bir yer.
İnanmıyorum. Nerede?
Bihter, içeri gelsene sen de.
Geliyorum, bir dakika.
Neredesin sen?
Heykellerdeyim. Evi anlat.
Anlatacak bir şey yok. Gidip göreceksin bugün.
Bugün mü?
Gidip anahtarı alman lazım oradan. Adam bugün müsaitmiş. Bugün gidebilecek misin? Ev sahibiyle konuşacağım. Bekleyecek seni orada.
Adam beni tanımasın.
Yok canım, nereden tanıyacak? Ama yine de dikkatli ol tabii.
Tamam. Nerede bu tam olarak?
Adresi mesaj olarak atarım sana. Ama bugün mutlaka gitmen lazım.
Tamam dedim. Birazdan kalkarım buradan. Hadi kapatıyorum şimdi. Dikkat çekmeyeyim.
Bihter. Seni seviyorum.
Seni seviyorum.